Bir daha aynısının üstünde görürsem vallahi saçını başını yolarım seni.
Haydi haydi.
Ya aynısını diktirilmişsin ya.
Ya başka vardı da ben mi almadım?
Reyhan, Selin ne oluyor? E fistanımın aynısını diktirmiş. Kıskanç köpek ne olacak?
Çerçide bin tane çeşit vardır da. Ya en güzellerini bu alıyor, yalan mı? Çerçi aşık yaptı la.
Asiye. Bir gel.
Ne kız, yalan mı?
Paspaya bak sen. Ya bu sırsız ev sahibini bastırırmış. Kaçakçı Bedo'yla gizli gizli görüştün diyeyim mi anam ha?
Yalan deme.
He, yalan deme.
Yalan deme, çok günahtır ha. Alt tarafı bir tane sürme getirdi çocuk, bir şey yaptığı yok.
Kızlar, haydi yerinize. Haydi. Görüşeceğiz.
Şerefsiz lan işte.
Hadi geç.
Al bak, al. Al.
Kaç para hacı?
O on beş para.
Ne kadar?
O beş para.
Kaç para?
O da o, o da yirmi. Ya naylonlu maylonlu bırak, alıyorsan al işte.
Celal Ağa geliyor! Celal Ağa geliyor!
Ağam hoş gelmişsin.
Cemal. Cemal oğlum gel. Gel bebeği rahat bırak gel.
Karışma çocuğa, karışma. Kocan nerede Zeynep?
Yatıyor baba.
Akşam geç mi geldi?
Saate bakmamışım. Ama geçtir, epey geçtir baba.
Ona söyle, nerelere gittiğini bileyim. Bardak taştı taşacak.
Olur baba. Ben konuşurum. Sanki Ömer'e laf ediyor da benim kocama kalmış laf sırası.
Ömer nerede?
Yoktur ağam.
Celal ağam, iznin var mı?
Buyur.
Er meydanı, cirit meydanı. Ayrılır yiğidin hası fasadı. Kim altından, kim bakırdan, görelim haşa huzurdan.
Hadi git ananın yanına.
Vay Merdan vay. Sen Devrenoğlu konağını böyle mi temsil edersin? Sevinmek için erkendir Kirve. Yakında görüşeceğiz Kirve. Feyzo sıra senindir hadi. Feyzo nereye bakıyorsun?
Dilo'ya bakayım.
Abla.
Ama bana bakmıyor. Aha baktı Kirvem. Sen şimdi seyret Feyzi Bey. Ya!
Ölüye bak. Döktün ayranı. Kız hiç o senin dengin midir? Ağbakta düşesice. Önüye bak.
Ömer Ağa'nın takımı bir, Merdo'nun takımı sıfır. Kazanan takım Ömer Ağa'nın takımı. Celal Ağa'mın izniyle buyurun ziyafete.
Ömer ula oğlum senin ne işin var bu cirdine mirdine ya?
Merdo ile Feyzo ile iddiaya girmişim baba.
Maraba takımıyla ha?
Öyle deme baba, onlar benim arkadaşlarımdır. Ömer ağam, maraba seni sofraya buyur eder. Başım gözüm üstüne Irgat Paşa, hemen geliyor. Müsaadenle ağam.
Ağam hoş görün. Vallahi çok seviyorlar Ömer'i. Canla başla çalışıyorlar sayesinde.
Haydi. Afiyet olsun.
Aynı Osman Ağa'ya benziyor he mi? Asiye, yerin kulağı vardır. Ne diyorsun sen? Benden hiçbir parça yok. Zaten sütümde kısmet nasip olmadı. O kadar uzun yıllar geçti ki. İçimde şu kadar yeri yok. Hakikaten ya.
Ağam. Celal ağam, af buyur.
Ne oldu la? Ne bu halin?
Ağam, deveci Salim'in devesi çökmüştür. Köyün tam orta yerinde kalkmıyor. Vallahi sabahtan beri uğraşıyor, kaldıramıyor. Ağam, vallahi bu hiç hayra alamet değildir ha.
Vay benim üstüme toprak dökün. Ben bitmişim. Ben perişan olmuşum.
Otlanıyordu ağam. Ne ara çöktü anlamadım. Ne ettiyse kaldıramadık.
En son Osman Ağa öldüğü vakit çökmüştü deve.
Osman Ağa'nın ahıdır bu. Kötü günlerin habercisidir.
Ettiği lafı bilmeyenin defterini dürerim. Ne ahtır ne kötülüğün habercisi. Alt tarafı devedir ya. Kesin deveyi. Ne bakıyorsun? Haber ver kasap Halil gelsin kesin deveyi.
Ağam etme eyleme. Bu benim ekmek teknemdir. Ben ne ederim deveyi kesersek?
Ulan devenin inadından mı uğraşacağız ulan? Ölüp gidecek burada bu kemikler kalacak, çürüyecek. Öyle değil.
Öyledir ağam. Bugüne kadar çöken devenin kalktığı görülmemiştir.
Kulun kölen olam ağam. Bana biraz vakit ver. Söz ben bir yolunu bulacağım. Ne olur ağam. Sen büyüksün, bir büyüklük et.
Baba, yapma yazıktır hayvancağıza. En azından biraz müsaade et bir kaldırmayı denesinler.
Hey, size beş gün müsaade vereyim. Beş gün sonra bu deve kalktı kalktı. Kalkmadı, keser etini marabaya dağıtırım.
Allah razı olsun ağam.
Uzatma!
En son Osman Ağa öldüğü vakit deve çöktü değil.
O zaman başkaydı. Paşa kadın şimdi başka. Toprağımızda mahsul vardır. Her yerimiz bereket. Kavga yok, husumet yok. Şimdi ne oldu da bu deve çöktü? Nedir bunun hikmeti?
Sen şimdi benden o devenin çökmesini hayra yormamı istersin değil.
Görmediğim bir yer mi var paşa kadın? Onu de bana.
Bilmediğim bir düşmanım mı var?
Yedi cılız ineğin yedi semiz ineği yemesi gibi senin de yedi yıllık kıtlık dönemin başlıyor Celal Ağa. Oğlun Ömer her yanı güzelleştirdi seni ve toprağını kurtardı ama senin geçmişin yakanı bırakmayacak. Yedi sene bolluk içindeydin ama şimdi yedi sene kıtlık göreceksin.
Buna mı inanım ben şimdi? Olmaz öyle şey ya. Bu deve ilk çöktüğü zaman millet ne dedi? Öldük bittik dedi. Ne oldu hiç? Bu topraklar bereketlidir ya. Bir deve çöktü diye kuruyup gidecek hali yok ya.
Sen hala aynı rüyaları görüyorsun değil mi Celal Ağa? Samanlıkta bir çocuk elinde kibrit az gaz yağ. Samanlığı ateşe veriyor. Elin ayağın bağlı değil, kapı açık ama ne yaparsan yap dışarı çıkamıyor. Hala aynı rüyayı görüyorsun değil mi? Sana şimdi hakikati söyleyeyim.
Ben hakikatle işimi ayıralı çok oldu. Paşa kadın. on altı on yedi yaşındaydım. O zamandan belli hakikatin ta kendisi benim. Sen söyle söyleyeceğini.
O samanlık senin çok değer verdiğin dünyalığın. Saman samandır ama sen o sarıları altın zannedersin. Onca mala mülke toprağa paha biçersin ama saman özü özeti samandır. Bunu sen bilmiyorsun ama içindeki o çocuk biliyor. İçindeki o çocuk senin geçmiş. O çocuk senin. O çocuk elinde kibrit, gaz yağı, ateş, yangın. Bunları sen biriktirdin. Geçmişinden bugüne hepsini biriktirdin. Elin ayağın bağlı değil, kapı açık ama kaçamazsın. Çünkü kaderden kaçılmaz Celal Ağa. Sen istediğin kadar hakikat ol. Kaderin hakikatinden kaçamazsın Celal Ağa.